Yüzünü göstermeyeceğim.
Benim ismim Saldıray. Parayı buldun sen, bir kendine geldin.
Benden neden nefret ediyorsun?
Senden neden nefret ediyorum? Kaç bin abone var? 5000 miydi?
Şu an 5
5000'i lafımı kesme. Adresinde PUBG Mobile. Sen MT oynuyorsun. Ha, kolsuz musun sen? Aman Allah'ım. Ben şu an şok. Hobi olarak git balık tut. YouTube olmasa aç mı kalacaksın?
Arkadaşlar selamlar, yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bu videoda görmüş olduğunuz üzere bir stüdyodayız ve bu stüdyoda bir haterımla yüzleşeceğim. Dilerseniz lafı daha fazla uzatmayayım.
Ya Cafer yeter be kardeşim be.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
İyiyim ben. Öncelikle beni kırmayıp videoma konuk olduğun için teşekkür ederim.
Parasını verdin geldik kardeşim ya. Şimdi şov yapma burada.
Evet, doğru diyorsun. Dilersen öncelikle seni tanıyalım. İsmini vermek zorunda değilsin. Yüzünü göstermeyeceğim.
Benim ismim Saldıray. Genellikle saldırmaya geldik. Böyle. Çağırdın geldik yani. İban'ımı attım 5000 lira da.
Teşekkür ederim tekrar.
Parayı buldun. Sen parayı buldun. Sen parayı buldun yani. Parayı buldun sen. Bir kendine geldin. Biz de geldik.
Teşekkür ederim. Peki benden neden nefret ediyorsun?
Senden neden nefret ediyorum? Sen hiç kendine bakıyor musun aynada? Senin ben o suratını, o gözlerini, o saçını, başını, kaşlarını göz zorunda mıyım kardeşim? Hala para yapmış bu arada. Ya PUBG Mobile videosu çekiyorsun çocuk gibi. Takibin çoğu da çocuk. İnanmıyorum da zaten. Kaç bin abone var? 5000 miydi?
Şu an 5
5000'i lafımı kesme. 5000'i de bot.
Peki ben sana burada şu an grafikleri göstersem ya da öncesinde bütün takipçilerimin bot olduğunu söylüyorsun. Grafiklere baktıktan sonra bunların doğru olmadığını görürsen ne diyeceksin?
5000 daha adam falan doğru söylerim yani.
Öyle mi diyorsun?
Bence öyle.
PUBG Mobile videosu çekiyorsun diyorsun ve bu oyun artık günümüzde herkesin oynadığı bir oyun. Çocuklar da oynuyor, büyükler de oynuyor. Ben de bu oyunu arkadaşlarımla oynayarak bir keyifli zaman geçirmeye çalışıyorum. Bunu da kanalımda yayınlayarak yaşadığım anları aktarmaya çalışıyorum. Özgür bir mecrada yaşıyoruz ve önüne çıkan her videoyu izlemek zorunda değilsin. Tamamen senin özgürlüğüne kalmış bir şey. Video önüne çıkıyorsa izleyebilirsin ya da izlemeyebilirsin. Engelleyebilirsin bile hatta. Ve sen hala bunlara karşılık beni izlemeyi tercih ediyorsun. Demek ki burada bana karşı bir aslında sempatim var ki izliyorsun.
PUBG Mobile. Karnım acıktı. Adresinde PUBG Mobile. Sen MT oynuyorsun. Ha, kolsuz musun sen? Telefonu oynayamıyor musun? Kendine güvenmiyor musun?
Ama oyundaki yapımcılar da bunu görmüşler ki bilgisayardan oynamak isteyenler için de ek uygulamalar çıkartmış. Bunlarla biz de bilgisayar üzerinden oynayarak oynuyoruz. Ki bilgisayardan oynadığımız zaman da bilgisayarla oynayanlar karşımıza denk geliyor. İstersen sana şimdi telefondan YouTube Stüdyo'dan kanal grafiklerini göstereyim. Belki fikrin değişir. Belki ön yargılarını biraz daha kırabilirsin. Görmüş olduğun gibi şurada grafiklerde. Kendin de bakabilirsin.
Aman Allah'ım! Ben şu an şok.
Evet. Gördüğün gibi genel kitleye hitap ettiğimi sen de grafikler sayesinde gördün. Bunların haricinde benim bunu başka türlü ispat etme imkanım yok. Kanalımda birçok eğlence içerikli videolar var. Her kesime hitap eden videolar var. Araba videoları da var. Dediğim gibi oyun videoları da var. Ürün kutu açılış videoları da var. Hayatın her alanından deneyimlediğim videoları ben karşı tarafa yansıtmak istiyorum. Bunda da beğenenler kanalıma abone olup beni destekliyorlar ya da senin gibi ön yargılı olabiliyorlar. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Peki sen neden bu şekilde ön yargılı yaklaşıyorsun?
Şimdi ben senin yaşını yedi biliyorum. Zonguldak'ın Alaplı ilçesinde doğdum, büyüdüm.
Hı.
Orada böyle bir YouTuber'ın büyümesi, böyle YouTube'da böyle içerik yapması. Ne bileyim biraz böyle ben tuhaf karşılıyorum yani. Sen nasıl algılarsan.
Tuhaf derken burada biraz kıskançlıktan bahsedebilir miyiz?
Dediğim gibi biraz değil, çok. Aşırı. Aşırı kıskanıyorum. Çok kıskanç biriyimdir de ben. Yapma. Yapma. Bu mesleği sen yapma.
Meslek olarak değil, ben bunu tamamen hobi olarak yapıyorum. Kanalımda da gördüğünüz üzere çok uzun yıllar önce de videolarım vardı. Son zamanlarda daha sık videolarım olmaya başladı. Gezdikçe, gördükçe, dikkatimi çeken videoları çektikçe paylaşmayı seviyorum. Dediğim gibi bunu sen de yapabilirsin. Elindeki en kötü bir telefonla bile çekerek YouTube kanalı açabilir ve büyüyebilirsin. İstersen ben sana destek bile olurum. Yani hobi olarak bu işi yapıyorum. Hobi olarak çekip, montajlayıp yayınlıyorum. Bunları sen de yapabilirsin.
Hobi olarak git balık tut.
Balık tut.
Ya, YouTube yapma yani.
Öyle mi?
YouTube'u gençlere bırak. Gelmişsin 40 yaşına. Bu işlerle uğraşıyorsun. Gerek var mı?
Bence burada yaşın önemi yok. Tamamen dediğim gibi insanın merakıyla olan bir şey. Ben...
Bu arada YouTube kanalı şifresi unuttun mu?
Yok hayır, hatırlıyorum abi.
Kaç aydan bir video atmıyorsun?
Evet, yaklaşık 2 aydır video atmıyorum.
Ben daha konuşmayacağım yani bu konu hakkında.
Evet, bu konuda haklısın ama biz YouTuber'lar dönem dönem içerik üretme sıkıntısı yaşayabiliyoruz.
Alo paylaşmış bu arada.
Muhasebecim işlemlerini tamamlayacaktı. Dönem dönem içerik üretme sıkıntısı yaşayabiliyoruz ki geçmiş olduğumuz dönemlerde biliyorsun bir pandemi süreci yaşadık ve bu süre içerisinde bir seyahat etme, ürün sipariş verme gibi durumlarımız olmadığı için içerik üretirken sıkıntı yaşadık. Bundan dolayı zoraki bir ara verdik.
Karnım acıktı.
İstersen bana daha önce yazmış olduğum mesajlardan birkaç örnek göstermek istiyorum. Mesela 30 Mart tarihinde yazmışsın. Ulan bes yazmışsın. Artık kimleri izleyip kimlere özeniyorsan. Neyse, konumuz o değil. Sonra elim soğumasın abi, ben Oğuz'la bir el atıyorum. Siz dinlenene kadar gel gel, takım toplandı gel. Oyundan mı düştüm ben? Bunlar anladığım kadarıyla benle oyun oynarken bana yazdığım mesajlar.
Evet.
O zamanki dönemde kıskançlığın var mıydı yoksa benimle PUBG Mobile'de oyun mu oynamak istiyordun?
Seninle oyun oynamak istiyorum.
Evet.
Çok iyi oynuyorsun bu oyunu.
Föyleri bitirdiği zaman ben de vardım hatta. Seni izliyordum.
Evet.
Çok iyi bitirdin onları. Hala para yapmış bu arada. YouTube olmasa aç mı kalacağım?
YouTube olmasa aç kalmam. Çünkü benim şu an sabit gelirli bir işim var. Videonun başında da dediğim gibi ben hobi olarak bu işi yapıyorum. Ve ben bu işi hobi olarak yapmaya da devam edeceğim. Video çekeceğim, video yayınlayacağım. Sen de bunları izleyeceksin.
İzleyeceğim.
İzleyeceksin.
Çünkü seni kıskanıyorum.
Yine yazmış olduğum mesajlardan devam etmek istiyorum. 1 Nisan tarihinde beni gece 10 kere görüntülü olarak aramışsın. Ve Cafer abi, alo, neredesin? Abi, aç, abi, gel diye de mesajlar atmışsın. Beni gecenin o vaktinde görüntülü aramanın amacı neydi?
Senin nasıl hobin YouTube'a video çekmekse benim de en büyük hobim sapıklık. Senin sapığın.
Evet.
Ve böyle gidecek.
Peki o zaman şöyle sorayım. Benim yapmış olduğum hobide ben kimseye karşı bir şey yapmıyorum. Ama sen bana zarar vererek bana bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Bu sence mantıklı mı?
Ben zevk alıyorum bundan. Ve seni piyasadan sileceğim.
İnsanlara zarar vermek senin hoşuna gidiyor yani.
Aa, çok büyük.
Peki toparlayacak olursak, şöyle bir genel anlamda kanalıma baktığın zaman senin bana dışarıdan kıskanan bir göz olarak tavsiyelerin ne olur?
Seni kıskanmaya devam edeceğim. Ama PUBG Mobile olarak haftada bir video gelmesi. Ne bileyim dışarıda daha çok video çektim. Hala para yapmış bu arada.
Peki Saldıray, videoma geldiğin için teşekkür ediyorum. Önerilerini dikkate alacağım. Değerli fikirlerini bana sunduğun için tekrar teşekkürler. Görüşmek üzere, kendine iyi bak, hoşça kal.
O parayı vereceğim, yarın vereceğim.
Çıkabilirsin.
Ben şimdi şu borcumu vereceğim sana. Sakın canını kes.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi haterımla yüzleştim. Sormam gerekenleri sordum, öğrenmem gerekenleri öğrendim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Ya hadi hadi be hadi.
Hadi gidelim.